Arkadaşlar merhabalar. Şu an sizden gelen istek üzerine Fonet hissesinin teknik analizini yapacağız. Fonet'le ilgili öncelikle şunu söylemem lazım. Takipçim hocam bu hisse aylardır tavan yapmıyor demiş. Bakın şu an bu hisseyle ilgili şunu söylemem lazım. Hisse bir yıldan fazla süredir, bakın bir yıldan fazla süredir 2020 Nisan, Haziran sonu. Bundan sonra aşağı sarkıtmışlar zaten. Hisse yaklaşık, hatta burayı da dahil edersek bir yıldan fazla sürede arkadaşlar buradaki kanalda hareket etmiş. Aşağı yukarı bir yıl boyunca ne yapmış? %10, %15, %20, %30 yukarı, tekrardan %30 aşağı. Bu hareketleri sürdürmüş hisse. Bakın aşağı yukarı aşağı yukarı bu şekilde daha tepe yapa yapa bir yıl boyunca burayı koruduktan sonra aşağıdaki desteğine kadar değdirmişler arkadaşlar. Kırdırmışlar, aşağıdaki desteğini değdirmişler. Eğer takipçim buralardan aldıysa hisseyi, buralardan değerlendirdiyse, bakın arkadaşlar hissenin tarihi zirveleri olduğunu söyleyeyim. Zaten grafikte kendisi de görülüyor ki oralara gelmeden önce de hisseyi 12 katla yükseltmişler. Yani şu an alabileceği arkadaşlar şey değil. Yani çok mantıklı bir yerde değil. Çünkü endeks koşulları iyi olsa hocam yeni hedefleri var, o yüzden dolayı aldım. Çünkü hissenin güzel potansiyelleri var desem bir nebze, ama endeks koşulları da şu an iyi olmadığı için yukarıdan almak aşağıdaki ineceği desteklerinin riskini de barındırıyor arkadaşlar. Öyle bir risk de var. Şu an hisse kırdırmışlar, aşağı doğru geliyor gibi görülüyor. Önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda sıkı takip etmemiz lazım. Çünkü aşağı kırılması devam ederse ve şuradaki kanalı kıramazsa eğer alt ve üst olarak alt kırsa da önemli değil arkadaşlar, üstü kırması lazım. <laughs> Alt kırarsa daha hızlı gelecektir aşağı doğru. Bu şekilde düşünmemiz lazım. Yani şu an aşağı bakılması lazım. Ben takipçime söyleyeceğim o. Tavan dediği olay da şöyle olur arkadaşlar. %7, %8 zaten o hisse her zaman bunu yapıyor. Bakın yapıyor zaten. Tepki alımları inse de aşağı inse de arkadaşlar tepki alımları yapa yapa inecektir. Yukarı çıkışlar zaten öyle oluyor. Bakın şu şekilde. Hisse düzeltme yapa yapa çıkıyor arkadaşlar. Düzeltme yapa yapa çıkıyor. Şimdi aşağıdaki desteklerini de verelim. Yani şu an ben aşağının ya bakılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü getirebilirler arkadaşlar. Hisseyi aşağıda getirebilirler. 11.79. 11.79'un kırılması halinde hissenin diğer hedefi ne olabilir? Yaptırırlarsa eğer. 10.15.
Bu kanalda kırdırırlarsa arkadaşlar ne yaparlar? Belki aşağı yukarı hareketleri yapabilir. Bakın aşağı yukarı hareketler yapabilir. Birbirine çok yakın zaten. Aşağıdakini vereyim mi? Eğer kırdırırlarsa 9.39. Yani hisse bir anda gelmeyecektir arkadaşlar. Gelse de bakın şu şekilde tepki alımları yapa yapa gelecektir. Bakın desteğini değmiş hemen tepki alımı yapmış. Desteğini değmiş hemen tepki alımı yapmış. Yukarıda niye var yapabileceği? Yukarıda bir %9'luk var arkadaşlar. 13.49 12 14 20 14.20'yi de kırarsa zaten tekrardan eski kanalına gidecektir. Hissede ne beklenebilir? 17.77'ler beklenebilir. Ancak şunu söyleyeyim. Hissede şu an yukarı değil de aşağı bakarsan daha iyi olur. Tepki alımları yapabilir bakın arkadaşlar ama bu dediğim bakın %8'lik, %9'luk, %10'luk bu potansiyel zaten var, yapar ise. Ancak şu an aşağı bakarsanız daha iyi olur. Takipçim buralardan eğer hisseyi aldıysa yanlış strateji yapmış söyleyeyim yani. Çünkü tarih zirveleri arkadaşlar yani riski barındırıyor. Aşağıdaki riskleri barındırıyor buradan alsanız. Böyle bir hisse. Bu söylediklerimizi de yazalım. Yukarıda 13.49'u var. Kırması halinde 14.20'si var. Ve burada kırması halinde hissede 17.77'ye kadar beklenebilir. Ancak benim beklentim arkadaşlar aşağıya bakın. Aşağıların önlemini alırsanız daha iyi olur. 11.79, 10.15. Ya o dediği tek alımları yapacaktır. Yani takipçinin tavan demiş ama o tavanları yakalayabilirsin. %7, %8 aşağı inerken bile görebilirsin bu hissede. Ama maliyetin yukarıdaysa sıkıntı olur. 9.39 yani o tavanları gösterirler. Ama şu an maalesef ki aşağı. Bu hisse için söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.